Merhaba sevgili çocuklar ve değerli veliler. Ben Zeynep öğretmen. Bu kanal okula yeni başlayan minik kalpler için hazırlandı. Burada birlikte sınıfı tanıyacağız, öğretmenimizle tanışacağız, oyunlar oynayacağız ve okulun ne kadar eğlenceli bir yer olduğunu keşfedeceğiz. Her videoda yeni bir macera, yeni bir bilgi ve bolca gülümseme sizi bekliyor. Hazırsanız okul yolculuğumuz başlasın. Hoş geldiniz, iyi ki geldiniz.
Her masal yeni bir yolculuk.
Okula merhaba. Birbirini tamamlayan parçalar. Mert, ertesi gün sınıfa girdiğinde Elif'i yine Legolarla oynarken buldu. Hemen yanına gidip "Ben de katılabilir miyim?" diye sordu. Elif, "Tabii ki. Şu kırmızı Legoları bana verir misin?" dedi. Tam o sırada Zeynep öğretmen elinde büyük bir zarf ve renkli kağıt parçalarıyla yanlarına geldi. "Günaydın ikinize. Bugün çok eğlenceli bir yapboz oyunumuz var. Bakalım birlikte tamamlayabilecek misiniz?" Yere oturdular. Zeynep öğretmen zarftan iri, renkli dört büyük yapboz parçası çıkardı. Hepsi ayrı duruyordu ve her birinin üzerinde bir resim vardı. "Bu yapbozun parçaları birleşince sınıfımızın en güzel resmi ortaya çıkacak. Haydi ilk parçayı yerine koyalım," dedi. Birinci parça, kulaklar dinlemede. İlk parçada bir çocuğun öğretmenini büyük bir dikkatle dinlediği resmi vardı. Zeynep öğretmen, "Bu kuralımızın adı birimiz konuşurken diğerimiz dinleriz. Neden önemli sizce?" diye sordu. Elif, "Karşımdaki beni dinlemezse üzülürüm," dedi. Mert, "Ben de anlatmak istediğimi anlatamam," diye ekledi. "Doğru," dedi Zeynep öğretmen. "Dinlemek karşımızdakine seni önemsiyorum demenin sihirli bir yoludur." İlk yapboz parçasını masaya yerleştirdiler. İkinci parçada bir çocuğun su şişesini almak için sırada beklediği resim vardı. "Peki bu ne anlama geliyor olabilir?" diye sordu Zeynep öğretmen. "Su içmek için sıra beklemiş," dedi Mert. "Aynen öyle, sıramızı bekleriz. Böylece herkes eşit sıra hakkına sahip olur ve kimse itişip kakışmaz. Adil olmak da böyle bir şey işte," diye açıkladı Zeynep öğretmen. İkinci parçayı birincinin yanına yerleştirdiler. Üçüncü parçada bir çocuğun oyuncakları sepete topladığı resim vardı. Elif hemen atıldı. Bu, oyuncakları toplamak. Çok doğru. Oyunumuz bitince oyuncaklarımızı toplarız. Neden mi? Çünkü oyuncaklar da dinlenmek ister. Ayrıca ertesi gün hepsini yine kolayca bulabiliriz. Dağınıklıkta kaybolmazlar. Üçüncü parça da yerine kondu.
Dördüncü parça, sihirli sözcükler. Son parçada iki çocuğun birbirine lütfen ve teşekkür ederim derken resmedildiği görülüyordu. Mert, annem hep bunları söylememizi ister, dedi. Annene çok hak veriyorum, dedi Zeynep öğretmen. Lütfen, teşekkür ederim, özür dilerim sihirli sözcüklerdir. İnsanların kalbini yumuşatır, günü güzelleştirir. Son parçayı da yerine yerleştirdi. Tüm parçalar birleştiğinde ortaya el ele tutuşmuş, gülen çocukların olduğu ve birlikte güzeliz yazılı bir resim çıktı. İşte, dedi Zeynep öğretmen. Kurallar aslında böyle bir şey. Tek başlarına sadece birer parçalar. Ama hep birlikte uyduğumuzda işte böyle güzel, mutlu ve düzenli bir sınıf resmi ortaya çıkıyor. Mert ve Elif tamamlanmış yap boz resmine bakarak gülümsedi. Kurallar onlara artık yapma demek değil, birlikte güzel yaşamanın yolu gibi gelmeye başlamıştı. Zil çalmak üzereyken Elif Legoları toplamaya başladı. Mert de ona yardım etti. Zeynep öğretmen teşekkür ederim dedi. Mert içinden geldiği gibi cevap verdi. Rica ederim. İkisi de yapbozdaki gülen çocuklar gibi hissettiler kendilerini. Bugünkü masalımız burada bitti. Eğer bu yolculuğu sevdiysen yeni maceralarımızı kaçırmamak için abone olmayı ve beğenmeyi unutma. Bir sonraki masalda görüşmek üzere.